Ah gurbet, zalim gurbet, ağlatırsın adamı. Gözümde yaş kalmadı. Bıraksana yakam, bıraksana yakam.
Çok mert, çok dürüst, haktan bir insandı kendisi. Tramvayla binip şarkılarıyla seyahat edecektik şimdi İstiklal Caddesi'ne. Hala duyuluyor sesleri Volkan Konak'ın. Gerçekten de mert bir insandı. Özü sözü bir şarkıcımızdı.
İçmem suyundan.
Bütün şarkılarını dinliyorum. Az önce ilk bindiğimizde de eşlik ederek söyledik. Böyle onu yaşamak, onu hissetmek çok güzeldi.
Bir dahaki seneye yolcu da gelu geçmem, yolcu da gelu geçmem.
O Cerrahpaşa, Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem. Güzel eserleri vardı. Bir de şeyi vardı, rahmetli Kazım Koyuncu'nun şeyini çok iyi söylüyordu o. Dido yavrum, Dido anam, Dido diye.
Yani Volkan Konak yani Karadeniz'in bir değeri olmasına rağmen tüm Türkiye'nin her yerine dokunan bir sanatçımızdı. Buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Hep ay sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Ve Volkan Konak çok değerli, yani toplumumuzun içinden çıkan önemli değerlerinden de vatansever, ülkesi için kendini ortaya koyacak kadar sağlam bir karaktere, insani bir boyutlara sahipti.
Kuzey'in oğlu gitti diyeceğiz aslında. İz bıraktı gitti. Arkasında çok sevenini bıraktı.